Ne tutsana arası?
<laughs>
Ama ya. Onu görmesin dedim.
Sıkıntı yok abi.
Снимаем.
Dört tane papazı var ya. Üç tane daha papazı.
Трансляция.
<laughs> Yes, for YouTube.
Онлайн?
<laughs>
На, в ТикТоке уже там.
Baba evet.
Gelmedi. Nerede? As papaz bacak.
Ha güzel.
Ha, iki dörtlü.
Evet. İki dört.
Tamam abi. Tertemiz iş işte. Ne olacak yani?
Demeyecek.
<laughs>
Suat abi dedim ki yedi, altı, dört, üç, iki var.
Hı.
Yer beşli. <laughs> Tamam mı? Ha oraya beşli çekti.
<laughs> Hadi ya.
Ya bu, bu kumarın, abi bu kumarın dini manı yok ki.
<laughs> Hadi bakalım.
Dediğin şey yapacağız ha.
Yapacağız yapacağız. Sıkıntı yok.
Pazara
Tamam. Ben sana haber vereceğim iki üç gün öncesinden. Bunu YouTube'a çekiyorum. beş, altı. Oo, bir şey Abi.
ne yapacağız?
Yani yer iki zayıf.
Öyle yapayım bir delilik yap.
Ee, bir, bir deli oyun oynayalım be.
Ama on
<laughs> Ne olur. Niye olmasın yani?
ananı satayım.
Hadi be.
Bir tane vurma, bir tane vurma.
Hiç ne sağına geldi ne soluna geldi ya.
O zaman birazdan masaya çıkacağım ha.
Şey mi? <laughs> Heh.
Osman. Bir ne zaman yine bulacaksın? Bir akşam bir plan yapalım değil mi?
Çıkalım abi, sıkıntı yok.
Geniş yapalım.
Ha, sen bana haber ver, ona göre ayarlayayım kendimi.
He? Nereye gidiyor?
Bakarız abi.
Canım.
Şey, yayınlamadım, yayınlayacağım.
Bir yakala, yakalasak da amına. Buraya bak aman akayım. Çara diyoruz ben ya. Osman ben delilim. Hastası.
Deli ka, işte bu, ben de böyle seviyorum işte.
Aman akayım. Gel. Suat abi şuraya dokuz, yedi gel Royal Flash.
Ya abi oynayınca böyle oynayacaksın bu oyunu işte.
Nerede ya?
Heh, heh. Yani bu oyun böyle oynanır. Aha. Bir daha. Hadi be. Neyse sekizle gireceğiz, yapacak bir şey yok.
Sikecek ama.
Kız, kız yok. Lan ne oldu? La renk yaptı.
Renk yaptı ama.
Hoppa. Evet arkadaşlar, renk yaptı kare, şey kasa.
Валета не хватило.
Kasa bilet yapar.
Yapacak bir şey yok. Neyse. Beşlikleri alıp bunu altı kart bonus. Burada kart alınca son kartta yüzde otuza düşüyor ödemeniz. Ortadaki elektronik bonus beş kartla ödeniyor. Onun özel jackpot'u var Royal Flush'a. Bir de sağdaki üçüncü dealer bonusu. Ruski'de bize kurallar bu şekilde.
Osman ne yapacağız?
Abi sen ne yapacağını biliyorsun. <clears throat> As papazı tutacaksın da aynen.
Yerde iki var. Bir Asya'da papaz. Oo, bir de Royal Flush gelme ihtimali yok. Evet.
Osman bize gelse gelse.
Kağıtta var.
Ağam diyor bizimle eğlenir.
Ya yer.
Aha dokuz. Hadi biraz. Ha, ha. Keyifli oldu şimdi işte.
Abi bir daha bas.
Şimdi keyifli oldu iş.
Full olmayı da full olmayı da.
He? Full olmuyor.
O zaman buna sigorta yapacak mı?
Ona üç, dört kere dört, dört ödeme yapıyorlar galiba. Sigorta yapabiliyorsun istiyorsan.
Ne yapacağız?
Yani yapmaya gerek yok ki. İkili var yerde ya. Boş ver. <laughs>
Osman bir bak hele az daha sık gibisin.
Oo! <laughs> Yalnız az daha geçiyordu bize. dokuza beşte oldu.
Beşli neler oldu? Yer beşli, yer beşli.
Yere bak yere.
Kete çekiyorum. Buna dedim ki gelmeyelim ama çekeyim. Tak beşli.
<laughs>
Bir çek Osman tam zamanında.
Vallahi ya şuraya bak.
Sağ ol abim benim.
Ulan az daha az daha yedi bizi ya.
Abla, abla Az kaldı geçti ya. Oğlum beş bin olsa beş bin.
Az daha yedi bizi be abi.
Bunların hepsi beş bin beş bin olsa ancak o kadar.
Böyle küçük kötü şakalar yapma oğlum bize. Adama bak. Neyse çipleri toplayalım. Devam. Hı. Bir daha bir daha.
Yolda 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 geliyor yolda.
Kareye çeker.
Çeker.
Çeker kareye çeker. Hadi bakalım.
Yolda geliyor.
Demeyecek elden üç tane üçtü.
Hadi ya.
Anam avradım.
Baba geliyor baba.
<laughs> Hadi üçlü.
Bu da böyle.
Ulan be gelmedi be.
O zaman buna giremez.
Ben korktum ondan. Ben bu adamdan korktum. Üçlü üçlü açıyor. Şimdi bacak açacak. İzle izle.
Vallahi.
Bacağı şimdi izle bak.
Abi.
<laughs> Kılıcı saklıyor elinin altında.
Anam avradım.
<laughs> Ya.
Silva işi biliyor ya. Şansı var bunun.
Tamam var var.
Bunun oynaması lazım.
Bence sen ona bir dealer bonusu koy.
Bir geç bir kesin.
Bak hele. üçe üçe bonus koy üçe.
Ne bilmiyorum.
O değilsin. Kumpir yemeğine gel.
Oraya mı? Ha, öyle olur. Hiç oynamadım abi ya.
Hiç oynamadın mı?
O zaman bir duble daha iyi bir viski söyle.
İyi bir viski söyleyelim.
Ben içmeyeceğim. Ama söyleme de.
Viski. Ne istiyorsun? Chivas mı abi?
Osman bir tane söyle abi, içmeyeceğim.
Bir tane mi? Eti viski. Chivas.
Ola beş tane amına koyayım açar abi. Açmasa da sıkıntı.
Hiç sıkıntı yok.
Hadi lan. On
Ay olana bak ya.
Osman buyur. Bizi açar mı?
Buyursunlar.
Ben böyle yapamam.
Bence, bence gir. Korkanın çocuğu olmaz diyor.
Oo.
Uuu, hayır büyük açtı. Çok büyük açtı bu. Bizi hiç acımadı.
Acımadı lan Osman.
Acımadılar.
Babanın şansı var ya.
Nasıl bir şans var ya adamda.
Var abi.
Çok çekti seksen altı. Amına ne çekti? seksen seksen vurdu amına koyayım. Amına. İki sefer jackpot açtı amına en düşürüyor sinirim. He, he, ne oldu bir, bir dakika, bir dakika ne oldu?
Ay,
Çocuk oldu, çocuk oldu, çocuk
evet, elden kent
Baba ol.
oldu, çocuk
gelmiştir.
Baba ol.
oldu.
Geçmiş olsun.
Demiyorsun da yine sigara yak ne?
<laughs>
Tabii götür.
Baba olmuştur ha.
Evet.
Ne verdi şimdi buna?
Elden kent geldi. Bir sigorta sigorta yapacağım mı abi?
Yapalım dostum hep nasıl?
Sigorta.
Ne ya?
Hepten hepten
Sigorta maksimum minimum?
Minimum yirmi beş, maksimum
elli lira yapayım ya.
elli dolar yap. Koy elli dolar. Onun hakkı odur.
Bir kere aç be. Aç be.
Açtı. Sıkıntı yok.
Aç be.
Hiç sıkıntı yok.
Ahmet abi kaldır.
Elden geldiği için şey bonusumuzu da alıyoruz.
Aynen.
Ha? İşte bu.
Osman. Abre.
Neyse kartpostallık.
<laughs>
Abone.
Ama kafadan da olacaktı da.
Ha geç göreyim ben şimdi.
He, sıkıntı yok.
Bolsan
Boşa sana beş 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 iş para bitti.
Heh, tepemizi de atalım.
Evet.
Evet.
Ne verdi şimdi?
Bilmeyeyim şimdi. Ne verdiyse alayım.
Aynen öyle. <laughs> Üzümü ye bağını sorma demişler. <laughs>
Ne kadar verdi?
Evet.
Olsun.
El,
dört, dört yüz elli.
Olsun. Bizim kasa kazansın.
dört yüz elli.
Boş ver.
Elden, elden kent.
Bir, bir daha yap.
Hadi ya. Güzel. Bugün şansımız yerinde. Ha bir renk, bir renk alabilirsek bu akşam. yedi sekiz.
Yapacağız da. Gelecek tabii.
As, ası tut abi. Evet abi.
Varsa gelecek kardeş.
Haydi.
Mantıklı olan iş oydur.
Nereye? Reklamları çalıştır.
<laughs> Aha.
Baba geliyor ya.
Ola as.
Baba geliyor ya.
As.
Tamam.
Cacık olmaz bu karttan.
Osman bir şey buldu mu peşine hiçbir şey vermiyor.
Bir tane verdi daha bu kadar bu kadar olacak da arada arada bir şey yemleyeceksin onu da.
Osman. Kuvvetli bir adam. Bana işte bir kare yaptır bize be. Osman buna bıçak çekemez arkadaş.
altı yedi sekiz dört yok abi. Boş kart. Boş kart.
Bir şey veriyor peşine hemen kesiliyor.
Ne çeksen ne çeksen boş onu. Baksana elinde üç tane de kız var elinde.
Oo, az daha.
Az daha bu da da bizi ya.
Bu da valla.
<laughs>
Bana Ne amına koyayım.
Evet, papazı tutarız. Ya hiç de bir şey gelmedi ya. Ha? Ya.
Macerayı seviyorum.
Ya yapıyorsunuz böyle. Boş karta gözü kapalı gireceksin. Bu oyunu böyle oynayacaksın işte.
Buna inan. Yer düşük açtı bana kağıt gelmiyor.
Bakacağız.
Ne diyeyim nasıl? Osman böyle yapabilirim ya. Ben bir yazayım.
Yaparsın be abi, ne yapamayacaksın?
Geçmiş olsun.
Hadi be. Ucundan kaçtı renk ya.
Bak.
Kasada ne var? Boş.
Boş. Boş. Ama riskli değil. Bu adam. Başka bir şey.
Poker oynuyorum burada. Dur bakalım.
Ne yapacağız?
Şey daha yedi dörde atacaksın. Ama gerçi bacak da lazım oraya ya.
O bir kere geçti.
Nasıl bacak lazım da.
Aha. Ulan be. Neyse. Altılı açsın da bizim keyfimiz yerine gelsin. Altılı var elinde ama boş açacak bence ya.
Açamıyorum.
Ha ikili açtı ola. Güzel.
Osman'cığım.
Evet.
Ne yapalım?
Hey ne olsun. Uğraşacağız abi, çalışacağız görüyorsun. Yorulduk.
Çok
Aynen.
Neyse.
yani işte az gelsin.
Evet. Açıklar açılır. Yok abi yok. Biz aldık da.
O bizde. He. O bizde.
Papazı geçemedi bu sefer.
Yok arkadaş.
Ufaktan bir denedi ama yemedi. Elişmedi bize.
Ercanlar orada oynayalım mı?
Hı?
Ercanlar oynayalım mı?
Oynuyorlar ufak ufak, takılıyorlar abi. Can abiler.
Seni.
Hop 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 hop. Hey.
Bir tane gelecekti ama. Bir tane gelsin ya.
Ay.
Fazla istemiyoruz. Bir tane ya.
Tek kart alacaksın da.
Osman'ın bonusu bozamayız ki. Tek karttan.
Sen. Üçlü geldi. O zaman full'e mi oynuyoruz abi bu oyunu?
Abi kareye ne yapılıyor ya?
Ya kare ya full da.
Kanka buraya sekizi açıyorsun.
Угу.
Al o zaman.
Hadi bakayım sekizde aç bize de keyfimiz yerine gelsin ya.
Yavaş yavaş aç.
Yavaş yavaş. Nere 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 nere?
Ne lan o?
Aa, yok ya.
Allah belanı.
Açmadı.
Sigara.
Abi sigorta yapacak mısın?
Ne yapayım?
Bence yok ya. Bence açacak.
Gerek yok. Aç.
Açmadı ola. Bir tane karttan bir alınacak da.
Orada kağıt koyamıyoruz. Amına koyayım. Ulan.
Ulan geliyor dokuz oraya geliyor ya.
Две карты надо было менять.
Kareye çektik bir lira para alamıyoruz değil mi?
Болшынса?
Teşekkürler. Merhaba. İyiyim, siz nasılsınız? Hoş geldiniz. Kolay gelsin.
Nereye oturuyoruz? Evet. Sigara mı yedin? He?
Tamam, sıkıntı yok. Az daha.
He? Osman. Sekizi gördüm. Sekizi bir, iki tane sekiz açıldı gördün mü? Suat Baba. Siz.
altı, sekiz.
Ne yapmıyor?
Nasıl olacak bu iş ya?
Biz de paket sıkıntı yok.
Paket olduk yani.
He.
En azından üç altılı olsun. Bizim olsun.
Aynen öyle.
Oh, mecbur gelecek abi buna.
İyi ki istemedi.
Yani var ya, az daha kent yapıyordu el ha.
Vallahi.
Hasan'ın eli de fena.
Öyle yapıyor mu? Gelecek. Ulan sekiz nasıl? Bu kadar alakası. Yok abi. Yok abi. Daha neler. Gizli yattım o.
<laughs> Şaka mı ya?
Giz, vallahi gizli yattım. Ne? Gizli yattım. Gizli de yere yaptım.
Tüh.
Şöyle yapmıştım.
Ulan be. Neyse, yapacak bir şey yok. Nasip.
Bir, bir tane beşlik var. Abine beşlik var. Elindeki karı kimde? Donmadı.
Onu bilmiyorum.
Babaannesi mi?
Hı?
Babaannesi mi?
Bilmem, belki de ondan.
Hı. O zaman bunlar geri çekemez.
Bence kızı tut abi. Ama as var yerde. As, as papaz da olabilir gerçi.
Onu diyeyim değil mi? Olsun olsun.
Yürü be abi. Boş ver. Bence as papaz gibi bir hissiyat var benim içimde abi.
Kağıt kesiyor yerine koyacak da.
Yani evet.
Sıkılık mı tam sıkılır ama.
Aa, aa, çok zayıf kart.
Gelmez.
Çok zayıf kart abi. Beşli, altılı, yedili, onlu bile olsa kabul edeceğim de çok zayıf kart.
Boş.
Ha, bay... El de boş ya.
Gireceğiydim ha. Gireceğiydim ha.
Ya anasını ya.
Ne oldu?
Ne oluyor ya? Ne oldu ne?
Hadi. Ne oldu? Buldu mu? Kardeşim. Ne oldu? Uçtu. Bak ne kaldı?
Ya. Boşuna gürültü yapıyorlar ya.
yirmi bin lira bakmam lazım ya.
yirmi bin mi?
Bir şey değil.
Düşmez düşmez öyle olunca. Dönüyor şu anda. Bak sesi duydum. Ne oldu? Düşmedi değil mi?
Hayır. Ona düşse düşse yıldırım düşer.
Kaç paraya çıkmış?
<laughs>
<laughs> Hayır.
Kaç paraya çıkmış?
Bir şey yok.
Bu arada Berlin de yükseldi yani. Hadi bakalım. iki dokuzu daha alalım lütfen. Hah güzel. Kötü değil. Ama bacak açmasın. Video da boş açıyor ya.
Kadir. O kadar şanslıydı ha. Biraz sonra küfesine girersin.
<laughs>
Ne oldu? Bitti mi?
Bitti abi. Yeni kart lütfen.
Saat baba.
Yeni güzel kağıt.
Evet. Güzel kağıt.
Yok ya, telef ettiniz ya.
Sizin gibi güzel kağıt lütfen.